Ozon terapi otoimmün hastalıkların tedavisine etki eder mi?
Ozon terapi otoimmün hastalıkların tedavisinde son derece etkili bir tamamlayıcı tıp metodudur. Otoimmün hastalıkların çeşitli fazları vardır. Hastanın aktive olduğu fazlar vardır. Aktive olduğu fazda kişinin bağışıklık sistemi kendi dokularının bir kısmını yabancı hücre gibi algılayıp o dokulara saldırır. Orada bir hasta atak geçirir. Bu atak durumunda ozon terapiyle biz tekrardan otoimmün sistemi normal hale getirmeye çalışıyoruz. Veya da hasta iki atak dönemi arasında hastalığının kendi seyri esnasında kendi bağışıklık sistemini tekrardan normalize etmek için uyguladığımız dozlar vardır. Ozon terapi sağlıklı kişiler de başvuruyor. Sağlıklarını devam ettirmek için, iyilik hallerini devam ettirmek için uyguluyoruz ozon terapiyi ama otoimmün hastalığı olan hastalarda bilhassa önerdiğimiz ve bugün bilinen birçok tedavi metodunun çok daha fazla, o tedavi metotlarından çok daha fazla kişiye fayda sağlayacak, hücresel düzeyde bir iyileşme sağlayacak veya da otoimmün hastalığın mekanizmasını bir yerde frene basabileceğimiz elimizde çok güçlü bir tedavi metodudur. En sık başvuran hastalarımız otoimmün hastalığı olan hastalar. Burada atak dönemlerinde farklı tedavi protokolleri uyguluyoruz veya koruma dönemlerinde farklı tedavi metotları uygulayabiliyoruz. Otoimmün dediğimiz durumda hastanın bağışıklık sistemi kendi sistemiyle ilgili bir algılamada bozukluk yaratıyor ve kendi dokusunu yabancı bir hücre olarak düşünüp algılayıp o dokuya saldırabiliyor. Romatizmada eklemlere, kaslara saldırıyor. Tiroid hastalıklarında tiroid dokusuna veya farklı dokulara saldırabiliyor. Ozon terapi uyguladığımız zaman burada ozon terapi için kullanılan immünomodülatör tedavi metodu terimini çok sevmekteyim. Yani immün sistemi modüle ediyoruz. İmmün sistemi tekrardan olması gerektiği gibi, çalışması gerektiği gibi olmasına doğru hedefliyoruz. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Otoimmün hastalığı olan kişiler gerçekten hayat kalitelerini arttırmak istiyorlarsa, sık atak yaşamak istemiyorlarsa, daha sağlıklı bir bedende, daha az ızdıraplı, daha konforlu bir hayat sürmek istiyorlarsa mutlaka ozon terapinin gücüne inanıp bu tedaviyi almaları gerektiğini düşünüyorum.